Türkiye dün gece gelen şehit haberleriyle yasa boğuldu. İran kuzeyindeki üsse PKK'lı teröristler tarafından alçakça gerçekleştirilen saldırıda 6 Mehmetçik şehit düştü. Şehitlerimizin baba evlerine şehadet haberi verildi. Evlerin her biri Türk bayraklarıyla donatıldı. Saldırıda şehit düşen 6 askerden biri olan 22 yaşındaki piyade sözleşmeli er Emre Taşkın'ın acı haberi Malatya'nın Battalgazi ilçesinde yaşayan aileye ulaştı. İlçe Kaymakamı Erkan Savar aileye acı haberi ulaştırırken şehidin anne ve babasının Umre için Mekke'de oldukları öğrenildi. Irak'ın kuzeyindeki bölücü terör örgütü tarafından yapılan saldırı sonucu piyade uzman çavuş Mehmet Serinkan şehit düştü. Şehit piyade uzman çavuş Serinkan'ın şehadet haberi askeri yetkililer tarafından Denizli'nin Tavas ilçesi Yorga mahallesinde yaşayan ailesine ulaştırıldı. Piyade uzman onbaşı İsmail Yazıcı'nın şehadet haberi Zonguldak'ın Karadeniz Ereğli ilçesindeki baba ocağına ulaştı. Şehidin evinin bulunduğu sokak ve evine Türk bayrakları asıldı. Şehidin 4 ay önce evlendiği ve eşinin hamile olduğu öğrenildi. Hain saldırıda şehit düşen piyade teğmen Ramazan Günay'ın şehadet haberi, şehidin İzmir'de yaşayan ailesine yetkililer tarafından ulaştırıldı. Acı haberi alan aile bireyleri yasa büründü. Saldırıda şehit düşen sözleşmeli piyade er Yasin Karaca'nın şehadet haberi Tokat'ta bulunan baba ocağına ulaştı. Şehidin baba ocağına Türk bayrakları asıldı. Şehidin evli olmadığı ve 7 kardeşi olduğu öğrenildi. Saldırıda şehit olan piyade sözleşmeli er Çağatay Erenoğlu'nun şehadet haberi Sinop'un Boyabat ilçesinde yaşayan ailesine ulaştı. Evli ve iki çocuk babası Erenoğlu'nun Yeşilyurt köyündeki baba evine gelen askeri ve mülki yetkililer aileye şehadet haberini iletti.
Annesine, bana her zaman ben şehit olacağım derdi. Ve muradına erdi.